Avusturya'daki Sea Camping Berghof'taki kampımızı tamamladık. Şimdi kamptan yavaş yavaş ayrılıyoruz. Hedefimiz Almanya. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Şuradan sabah ben check-out işlemleri için gittiğimde bir sürü çıkış yapan vardı.
Yatağına geç. Arabalarıyla mı gelmişler?
Çekme karavanla.
Ya karavanlarıyla oraya da mı duruyorlardı?
Ha yok ya, yani dikkat etmedim ona ya.
Duracak yer yok da.
Yaklaşık Almanya'ya 390 kilometrelik yolumuz var. Güney Almanya'da Bavyera bölgesinde Schongau bölgesine gideceğiz. Yolumuz açık olsun. Bütün yolcu alanlarında yolu açık olsun. Bu yol Salzburg otoyolu. Halen Avusturya'dayız. Salzburg'dan sonra Alman mini otoyoluna gireceğiz. Bir süre sonra mini otoyoluna gireceğiz. Buradaki sürat limiti 100 kilometre. Biz de takribi 85-90'la gidiyoruz. Arkamızda da Adria 502 karavanımızla. Toplam uzunluğumuz hemen hemen belki bir tıra yakın, bir tır kadar olmasa bile aşağı yukarı 5,5 metre civarında Ford Ranger, 7 metre civarında da Adria olduğunu düşünürsek Toplam 12 küsür, yaklaşık 13 metre gibi bir uzunluğa sahibiz. Yol güzel, bir sıkıntı yok. Manzarada gördüğünüz gibi her taraf 10 numara. Sanki milli park içinde araba kullanıyor gibi oluyorsunuz. Münih tabelasını görmeye başladık. Bundan sonra hep Münih diye göreceğiz. Manzara müthiş ama ya. Yani insanı bu yol, bu manzara yormuyor. Yani gittiğiniz yollarda etraf manzaralı güzel olunca yolda kolay geçiyor.
Yani.
Münih'e 176 kilometremiz var.
Biz Münih'ten mi geçeceğiz?
Münih'e gitmiyoruz tabii. Burada tabelada Münih'e diyor. Biz Münih'e aşağı yukarı 70 kilometre kare kala aşağıdan batıya yöneleceğiz. Güney Bavyera bölgesine doğru gideceğiz. Şangua bölgesine. Bu yoldaki sürat limiti 130. Biz de takribi 95-100'de gidiyoruz. Ama asfalt yol çok güzel. Bak ileride şato var, görüyor musun?
Evet, gördüm.
Yukarıda solda. Yani girsen aralara, derelere girsen her yerde bir şato, bir tarihi bina, mutlaka güzel yerler var yani. Ve de hepsi korunmuş, bakımlı yani. Yani böyle harabe vaziyette göremiyorsunuz. Şimdi 100'e düş dedi. Peki. Koskocaman şato var yukarıda. Artık Avusturya'dan ayrılıyoruz. Avusturya Almanya sınırına birkaç kilometre kaldı. Burada Shell benzin istasyonunun dinlenme bölümünde durduk. Karavanın arka sağ lastiğinde de hafif hava kaçırıyordu. Şimdi onu şişiriyorum.
Avusturya'dan çıktık, Almanya'ya girdik. Adamların köyleri ne kadar bakımlı görüyorsunuz. Yani hayvancılık yapıyorlar. Sağda solda her yerde inekler var, o var, bu var. Bu Alman otoyolları hep böyle kalabalık oluyor.
Chemsi diye bir görmüş Cem. Chemsi.
Sağımızda da bir göl var. Ne dedin? Çemsi Gölü mü?
Chemsi yazıyor.
Çemsi Gölü. Ama bayağı büyük bir göl.
Varsa.
Otobanın kalabalıklığını görüyorsunuz değil mi? Bu mini otobanı, Alman otobanları hep böyle. Bu taraf Allah'tan rahat, öbür taraf felaket. Mini otobanından ayrılıp sağdan dönüp batıya doğru Şangva bölgesine doğru gidiyoruz. Yaklaşık 100 kilometrelik yolumuz kaldı. Bunların hepsi çiftçilerin evleri. Güney Almanya'da Bavyera bölgesinin köylerinden doğru gidiyoruz. Şangva bölgesine. Market gibi.
Ama yok bir sürü yani. Sadece market. Yatağına git şanslı.
Adamların evleri bir blok evler gibi. Hani böyle Google saat evleri var ya, aynen öyle. Köyleri hep öyle. Yol çok güzel ama. Bütün yollar böyle. Genelde Bavyera Almanya'nın en güzel kesimlerini oluşturuyor bence. Yani doğudan batıya bütün Güney Almanya, Bavyera, ondan sonra Westfalia eyaleti gayet güzel. Hep böyle. Biz bu yoldan aşağı indik.
Ben sanki evet buralardan geçtik gibi hatırlıyorum.
Bu yoldan aşağı indik. Anlatabiliyor muyum? Ne güzel şeyler falan var dedik. O Füsen'den Avusturya Slovenya'ya giderken buranın içinden gittiydik. Şimdi ters taraftan gittiğimiz için şu Kur Apotek'ten hatırladım çünkü.
Kapadokya gelmeden hatırladım.
Evet. Biz herhangi bir Alman köyüne yerleşebiliriz Tülin ya. Köyleri çok güzel heriflerin.
Evet çok.
Sakin, dingin, evler de güzel.
Ama Avusturya köyleri de olabilir. Hem daha serin orası.
Orası daha serin, evet. Şu anda burası 30 derece.
Orası iyiydi.
Orası 30 derece. Orada 23-24 derece oldu.
22-24 falan.
Ki o kadar göl var, dağ var, o var, var. Hiç zerre kadar da böyle rahatsız eden bir nem yoktu.
1 kilometre sonra sağa dönün.
Bu konuşan bayan Zeliha. Saycık'ın Zeliha'sı. Buralar köyler arkadaşlar. Alman köyleri buralar. Alman çiftçileri, köyleri buralarda yaşıyorlar. Buralarda çevrede tarım yapıyorlar. Varlık böyle bir şey olsa gerek. Yaklaşık 400 kilometre geldik diyor.
Evet.
390 küsürde Avusturya'dan çıktı. Avusturya ve İsviçre Alplerin daha yoğun olduğu yerler.
Suratı astı sana gene.
200 metre sonra sola dönün. Takip edin. B17.
Burada herhalde yol çalışması var. Sinyalizasyon koymuşlar. Kırmızı yanıyor, bekliyoruz. Dışarısı da 29 derece. Bu bölge doğa olarak çok güzel bir bölge. Bu Schongau bölgesi. Füssen, Schongau. Bu meşhur Neuschwanstein söyleyemiyorum. Neydi?
<laughs> Bilmiyorum.
Neuschwanstein. Ha pardon. Neuschwanstein olabilir.
Öyle bir şeydi.
Telaffuzu biraz zor. Yanlış söylüyorsam kusura bakmayın. Meşhur şatonun bulunduğu bölge. Bu sağlı sollu burada çok çiftçilik yapılan yerler var ama çiftliklerin hepsi evlerine falan bakıyorsunuz. Tertemiz, derli toplu. Şu evler, sağdaki gördüğünüz evler çiftlik evleri, köyleri. Hep diyorum ya videolarımda, yani bu Almanca konuşulan ülkelerde köylüler şehirlilerden daha zengin.
Ne kadar güzel binalar var.
Çok.
Hiç yıkıp 5 katlı apartman niye yapmamış bunlar ya? Ya gerçekten hiç bilmiyorlar bu işi Almanlar ya. Hepsi 2 kat, 3 kat.
Çok güzel ama.
Çok.
Diyorsun şanslı. Ne istiyorsun annem? Gel hadi gel.
Şu evlerin güzelliğine baksanıza. Çok bir düzen var. Derli toplu. Her yer derli toplu. Evler, binalar. Evlerin yanında mesela traktörlerin, şunların bunların olduğu, ahırların olduğu yerler var. Ahır demeye bin şahit ister yani. Bunlar köy. Köy evi bunlar. Şuna bak. 3-4 katlı mesela şurası. Kaldığımız karavan kampına 2 kilometre kaldı. Bannwaldsee diye geçen bir bölge. Gölün ismi de Bannwaldsee Gölü. See zaten göl demek biliyorsunuz. Karnımız da acıktı ama ha.
Vallahi.
Karavan kampının bulunduğu gölde karşıda görünen göl. Güney Almanya'daki kampımıza geldik. Bannwaldsee kampı.
Sağa dönün ve hemen sola dönün.
Willkommen.
Sola dönün.
Reception nerede? Reception da şuralarda bir yer.
Hedefiniz sağınızda.
Bir tebis dur, burada dur diyor herhalde.